Ömer, yavaş yavaş. Ben Saddam Aktimur, Şanlıurfa Siverek Güzelpınar Mahallesi'ne bağlı Taş mevkinde oturuyoruz. Yaklaşık 25 hanemiz var ve yol açısından mağdurdu gerçekten. İki tane öğrenci servisimiz var. Biz bu mağduriyetimizi Sayın Belediye Başkanımız Kasım Gülpınar'a ilettik ve gerçekten o da mağduriyetimizi gördü. 3,5 kilometrelik yolumuzu hemen yapım emri verdi şüphesiz ve arkadaşlarımız çalışıyor. Şu an beyaz mıcır döküldü. Aynı gün içinde asfalt yapımı da başlanıyor. Gerçekten minnettarız. Bu kadar hızlı bir şekilde Büyükşehir'in çalışması bizi memnun ediyor. Ve biz de onun başkanımızın dediği gibi, hatta Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözü var, işi ehline verin. Biz de işi ehline verdik gerçekten. Eğer ki birini seçtiğinizde o milletin parasını millete harcıyorsa o iş ehlindedir demek ki. Ve millete kulak veriyorsa, biz öğrencilerimizle beraber kendisine ulaştığımızda bize oy verdiniz veya vermediniz dahi vallahi bir kelime dahi konuşmadı. İşte söz veriyorum, yakın bir zamanda yolunuzu yapacağım dedi ve görüyorsunuz 3,5 kilometre yolumuz şu an bitmiş durumda. Asfalt devam ediyor. Taşlık halkı olarak buradan belediye başkanımıza selam ediyoruz. Minnettarız, teşekkür ediyoruz.
Eskihan Mahalle Muhtarı Ali Ay. 5 kilometre yolumuzu asfaltlanıyor. Bu yol Siverek'ten Diyarbakır'a bağlayan bir yol. Viranşehir, Siverek, Diyarbakır grup yolu. Buraya 60 köy bu yolu kullanıyor. Bu yolu asfaltı bozulmuştu. Kasım Gülpınar'ın başkanlığıyla bizim yolumuzu yeniden yapılmasını istedik. O da yapıldı. Çok güzel de memnunuz. Çok güzel de yol yapıyor. Hem ekibi hem de o herkese eline sağlık. Personeline hepsine teşekkür ederim.